Merhaba arkadaşlar, ben Erdi Özüağ. Şu anda Las Vegas'ta C E S iki bin on sekiz fuarındayım. Aynı zamanda cennetteyim galiba. Şuradaki güzelliğe bakar mısınız? Şu devasa özel yapım bilgisayarın ihtişamına bakar mısınız? Yan tarafımda başka güzel bir bilgisayar. Siz şu an göremiyorsunuz ama arka tarafımda her biri birbirinden daha güzel, her biri birbirinden daha performanslı, çok sayıda yüksek performanslı bilgisayar var ve hepsinin ortak noktası A M D teknolojilerini kullanıyor olmaları. Arkamda gördüğünüz bilgisayarda A M D'nin Ryzen Threadripper bin dokuz yüz yirmi X işlemcisi var. Ama ben bu videoda Ryzen Threadripper'dan ya da Ryzen yedi bin sekiz yüz X'ten bin yedi yüz X'ten bahsetmeyeceğim. Ben bu videoda daha çok ikinci nesil Ryzen işlemcilerinden bahsedeceğim. Ya da daha doğrusu ikinci nesil Ryzen masaüstü işlemcilerden bahsedeceğim. Evet, yanlış duymadınız. Şurada Ryzen'ın birinci nesil Ryzen masaüstü işlemcilerin bir yaşını doldurmasına çok az bir süre kalmışken A M D burada Las Vegas'ta ikinci nesil Ryzen işlemci ailesi, masaüstü sistemlere yönelik Ryzen işlemci ailesinin detaylarını ve ne zaman çıkacağını bizlerle paylaştı arkadaşlar. Heyecan dorukta, yeni nesil Ryzen'lar gelmek üzere, eli kulağında. Tarihle başlayalım isterseniz. Nisan ayıyla beraber masaüstü bilgisayarlar için ikinci nesil Ryzen işlemciler piyasaya çıkmaya başlayacak. Tabii ki kademeli olarak çıkacak. Önce bazı modelleri göreceğiz ki bunlar tepe model olabilir. Yani yeni nesil Ryzen yedi modelleri olabilir. Daha sonrasında aşama aşama beş ve üç serisi gelecek gibi görünüyor. Burada A M D model bazında planlamasını ve teknik özellikleri, yani model model saat hızlarını henüz açıklamadı ama en azından Nisan ayından itibaren yeni nesil Ryzen'ların piyasaya gireceğini biliyoruz arkadaşlar. Peki yeni nesil Ryzen işlemciler bizlere neler vaat ediyor? Biraz bunlardan bahsetmek lazım. Çünkü A M D burada teknik olarak yeni Ryzen işlemcilerde neler göreceğimiz hakkında da bize bazı ipuçlarını verdi. Öncelikle bence en büyük yenilik, bana soracak olursanız en büyük geliştirme arkadaşlar üretim geometrisi tarafında karşımıza çıkıyor. Çünkü halihazırda mevcut Ryzen işlemcilerin tamamı sadece masaüstü değil, buna mobilde dahil edebiliriz. Global Foundries tarafından on dört nanometre üretim geometrisiyle hazırlanıyor. Şimdi Global Foundries'in on dört nanometre üretim geometrisi ki burada on dört nanometre Low Power Plus sürecinden bahsediyorum arkadaşlar. Kendi içerisinde ne kadar verimli olup olmadığını tabii ki anlayabilmek, yorumlayabilmek için bir başka on dört nanometre Low Power Plus Global Foundries üretimi çiple kıyaslamak gerekiyor ama A M D'ye rakip olarak çıkan başka bir çözüm olmadığı için Global Foundries tarafında tam olarak durumu anlamak pek kolay değil. Ama şunu biliyoruz, birinci nesil Ryzen işlemcilerin performansını sınırlandıran ya da belki daha yüksek potansiyel gösterebilecek olan Zen mimarisini limitleyen unsurlardan bir tanesi işlemcilerin yüksek frekans seviyesini görememiz. Özel Intel'le kıyaslandığı zaman A M D'nin en kaslı, en güçlü birinci nesil Ryzen masaüstü işlemcilerinin frekansı Gerek baz olarak gerekse turbo frekans seviyesinde Intel'e göre biraz daha düşük. Çünkü bugün Intel artık dört buçuk gigahertz'in üzerini turbo ile görebiliyor arkadaşlar. Bu gerçekten agresif frekans haritası anlamına geliyor. Ama ikinci nesil Ryzen masaüstü işlemcilerde, Ryzen yedi ya da Ryzen iki bin serisi masaüstü işlemcilerde Global Foundries'in on iki nanometre üretim geometrisine geçiş yapılıyor. Bunun A M D yansıması şu olacak arkadaşlar. Global Foundries tarafından paylaşılan bilgilere göre on dört nanometre Low Power Plus'tan on iki nanometre Low Power üretim geometrisine geçmenin kazanımı yüzde on civarında daha yüksek watt başına performans. Yani bu vesileyle, bu değişimle birlikte A M D ikinci nesil Ryzen masaüstü işlemcilerde daha yüksek frekans seviyesini daha düşük enerji tüketiminde görebilecek. Dolayısıyla daha yüksek performansı benzer enerji tüketiminde şu anki işlemcilerle kıyasladığımız zaman ya da şu anki işlemcilerle aynı performansı daha düşük enerji tüketimiyle alabileceğiz Ryzen iki bin serisi masaüstü işlemcilerde. Mimari tarafa bakıldığı zaman A M D Zen Plus mimarisinin kullanıldığını söylüyor. Bunu şu şekilde yorumlayabiliriz. Ben geçtiğimiz aylarda mobil sistemler, dizüstü bilgisayarlar için çıkan Ryzen işlemcilerin teknik analizini yapmış ve bir video ile bunu sizlerle paylaşmıştım. Orada şunu söylüyordum ben. Mobil Ryzen işlemcilerdeki Zen mimarisi, masaüstü Ryzen işlemcilerdeki Zen mimarisiyle birebir aynı değil. Bundan dolayı belki de mobil işlemcilerdeki mimariye Zen bir değil Zen bir buçuk demek gerekiyor. İşte benim o noktadaki hassasiyetlerimi de benzer şekilde kullanan A M D ikinci nesil Ryzen masaüstü işlemcilerde Ryzen iki bin ailesinde Zen Plus mimarisini kullandığını söylüyor. Bunun birkaç nedeni var. Bunlardan birincisi, teknik olarak bakıldığı zaman Zen Plus mimarisinde mobil işlemcilerde gördüğümüz Precision Boost iki ve X F R, Extended Frequency Range iki özelliklerinin eklendiğini görmekteyiz. Mevcut masaüstü Ryzen işlemcilerle kıyaslandığı zaman bu özellikler farklı yük koşullarında, farklı kullanım senaryolarında daha fazla çekirdeğin daha uzun süre boyunca en yüksek frekansa kalmasını sağlayacak şekilde dizayn edilen özellikler. İşte bundan dolayı gerek sürdürülebilir performans, gerekse de anlık peak performans dediğimiz anlık ihtiyaca bağlı tepe frekans seviyesinde kalma süresi yeni nesil Ryzen iki bin serisinde daha uzun ve daha başarılı olacağı için ortaya çıkan performans da çok daha iyi olacak. Buna ek olarak A M D Ryzen iki bin serisinde silikonun genel layout diziliminde de bir takım optimizasyonlar yaptığını, buna bağlı olarak gerek cache, gerekse de bellek hiyerarşisini gözden geçirdiğini, daha rafine hale getirdiğini ve buna bağlı olarak da aynı zamanda latency dediğimiz erişim sürelerini optimize ettiğini söylüyor. A M D tarafında özellikle birinci nesil, yani mevcut Ryzen işlemcilerde Core Complex dediğimiz C C X, yani işlemcinin sahip olduğu tüm birimlerin taşıyıcı iskeleti görevini gören ve birbiriyle haberleşmesini sağlayan özel yapıda latency, yani erişim süreleriyle ilgili bir takım problemler vardı. Yani aslında performans daha iyi olabilecekken Core Complex'in erişim süresindeki hedeflenen belki değerler tam olarak yakalanamadığı için nispeten biraz daha düşük performans sergilenmesine neden olan bir takım tasarım kararları vardı ki zaten ilk nesil Ryzen'lar piyasaya çıktığında A M D İkinci jenerasyonda, ikinci nesil Ryzen'larda neleri geliştirebileceğimizi biliyoruz. Bunları tespit ettik ve üzerine çalışmaya başladık demişti. İşte onlardan bir tanesi Core Complex. Belli ki onun üzerine de gitmişler ve bir takım optimizasyonlar yapmışlar. Tüm bunlara ek olarak tabii ki Ryzen iki bin serisi masaüstü işlemcilerle beraber arkadaşlar neler göreceğiz? Yeni chipsetler göreceğiz. Nedir bunlar? Örneğin X dört yüz yetmişi göreceğiz yüksek performans seviyesinde. Şimdi bazılarınızın aklına abi yeni chipset, e, A M D ilk Ryzen'lar geçtiğimiz sene piyasaya çıktığında Socket A M dört platformunun iki bin yirmiye kadar gideceğini söylemişti. Şimdi ne oldu ki diye bir soru gelebilir, haklısınız. Bir şey olduğu yok aslında. Socket A M dört yine A M D tarafından herhangi bir değişiklik yapılmazsa eğer iki bin yirmiye kadar pozisyonunu koruyacak gibi görünüyor. Yani bu ne anlama geliyor? Nisan ayında çıkacak yeni masaüstü Ryzen işlemcileri de eğer halihazırda bir Ryzen sisteme sahipseniz işlemcinizi çıkarıp yeni işlemciyi direkt o anakartı takarak kullanmaya devam edebileceksiniz. A M D'nin X dört yüz yetmiş adı altında yeni bir chipset çıkarmasının bazı nedenleri var. Bunların bir kısmı ticari olabilir, onu ben bilemem ama teknik olarak da bazı nedenleri var. Halihazırdaki X üç yüz yetmiş chipseti bazı limitasyonlara, bazı engellemelere sahipti. Ya da bazı darboğaz yaratabilecek, aslında Intel, Intel'le kıyaslandığı zaman Z iki yüz yetmiş ya da Z üç yüz yetmiş ile tam olarak aynı seviyede olmayan bazı eksikleri, kusurları vardı. İşte X dört yüz yetmiş tarafında A M D almış, bunları gidermiş. Birincisi Yonga seti chipset artık daha az enerji tüketiyor, daha verimli çalışıyor. İkincisi ise başta çoklu U S B ihtiyacı olmak üzere zorlayıcı, bilgisayarın tüm kaynaklarını kullanabilecek bazı senaryolarda I O dediğimiz başarımın aslında darboğaza girmemesi adına bir takım ekstra optimizasyonlar yapılmış. Buna ek olarak başka nelerden bahsedebilirim arkadaşlar? Dediğim gibi zaten geriye dönük uyumluluk var. Anakart tarafında tabii ki yeni chipsete bağlı olarak yeni seçenekler de çıkacak piyasaya. İlk nesil Ryzen işlemcilerde bazı anakart üreticileri biraz izle gör politikası izlemişti ama Nisan ayında çıkacak yeni işlemcilerle beraber ben anakart üreticilerinin artık Intel'de olduğu kadar, gerçi Threadripper tarafında yapıldı bu ama normal işlemcilerde de daha agresif olacağını ve Intel'dekine benzer agresif tasarım ve zengin özellikli anakartları piyasaya süreceklerini düşünüyorum açıkçası. Bunların dışında yeni işlemcilerle beraber biz A M D tarafında yeni bir soğutucuyu da göreceğiz. A M D biliyorsunuz Cooler Master'la işbirliği yapıyor ve Wraith adını verdiği kendi soğutucu tasarımları da var piyasaya sundu. Bazıları, bazı soğutucular bazı işlemcilerle beraber geliyor. Her işlemciyle beraber gelmiyor bu arada. Bir de Wraith Max adı verilen bir soğutucusu vardı A M D'nin ilk Ryzen'la beraber çıkardığı. İlk etapta sadece sistem üreticilerine veriliyordu. Yani hazır bilgisayar satanlar kullansın diye dağıtılıyordu ama daha sonrasında ayrı olarak, ayrı bir ürün olarak piyasaya süreceğini açıklamıştı A M D. Şimdi yeni işlemcilerle beraber Wraith Prism adı verilen bir soğutucu tasarımı göreceğiz. Aslında bakılırsa genel tasarım itibariyle Wraith Max'e benziyor. Farkları neler? R G B ışıklandırmaya sahip olması. Artık fan yaprakları ışıklandırılmış durumda. Aynı zamanda halihazırdaki Wraith Max'in sahip olduğu o halkadaki ışıklandırma da R G B yani R G B yapılarak daha renkli bir görüntü elde edilmesi sağlanıyor. Tabii ki bunların dışında Direct Contact Pipes var. Yani ısı boruları doğrudan doğruya işlemciye temas ediyor. Bunun dışında farklı fan profilleriyle overclock için daha iyi kullanımla ilgili bazı yenilikler var ve tabii ki Daha performansı ve aynı zamanda daha ses çıkardığı konusunda da bir takım söylemler var A M D tarafında. Yoğun yük altındayken fanın otuz dokuz desibelin altında kaldığı gürültü seviyesi olarak yine A M D tarafından bizlerle paylaşılıyor. Tabii Nisan ayında yeni işlemcilerin geleceğini söyledik. Buna bağlı olarak mevcut işlemciler için de A M D'nin bir takım planları var. Nedir bunlar? Yeni fiyat indirimleri duyuruldu. Ee, şu an fiyatları yanlış söylememek adına da aslında fiyat indirimlerini önüme açtım arkadaşlar. Ryzen Threadripper bin dokuz yüz X sekiz çekirdekli olan Ryzen Threadripper'ın fiyatı yüz dolar bir indirimle beş yüz kırk dokuz dolardan dört yüz kırk dokuz dolara düşmüş. Ryzen yedi bin sekiz yüz X'in fiyatı dört yüz doksan dokuz dolardan üç yüz kırk dokuz dolara. Ryzen bin yedi yüz X üç yüz doksan dokuz dolardan üç yüz dokuz dolara ki yüz dolar bir indirim var ve bin yedi yüz X'in pozisyonu gerçekten çok güzel. Keza Ryzen örneğin yedi bin yedi yüzün fiyatı da üç yüz yirmi dokuz dolardan iki yüz doksan dokuz dolara düşmüş. Zaten tam listeyi şu an ekranlarınızda görüyorsunuz. Yeni nesil işlemcilerin eli kulağındayken halihazırdaki mevcut işlemciler için de A M D fiyatları daha güzel bir noktaya taşımış durumda. Zaten Black Friday döneminde buna benzer bir indirimi yaşamıştık aslında ama bunu artık kalıcı hale getiriyor A M D tarafı. Bu ne anlama geliyor? Daha düşük fiyat seviyesinde daha fazla çekirdek ve daha fazla izlek alabilecek kullanıcılar. Bugün sekizinci nesil Intel işlemcilerle kıyaslandığı zaman çoğu senaryoda A M D'nin başa baş mücadele edebildi-, mücadele edebildiğini, çok çekirdek performansı gereken profesyonel uygulamalarda yer yer ciddi şekilde daha fazla performans verebildiğini de biliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla yeni sistem toplamak, çok çekirdekli sistem toplamak isteyenler açısından yeni fiyat indirimleri sonrasında artık A M D Ryzen işlemcilerin çok daha cezbedici olduğunu da söylemem gerekiyor. Bu arada burası da bir gece kulübü havasına bürünmüş durumda. A M D kırmızıları her yerde. Ben de kızardım. Yani gömlek zaten kırmızıya yakın bir renkte. Turuncu bir rengi var. Kıpkırmızı olduk, çıktık. İlginç. Boydan boya yukarıda bir kırmızı ışıklandırma var. Gerçekten A M D tarafında çılgın gelişmeler oluyor. Herhalde bu Amerika serüvenimde toplamda bakıldığı zaman beni en çok heyecanlandıran firma A M D oldu. Çünkü bu video kapsamında zaten anlatmaya çalıştım. Ryzen iki bin serisi masaüstü işlemciler geliyor. Zen Plus mimarisi on iki nanometreye geçiliyor. Buna ek olarak fiyat indirimleri var, yeni soğutma tasarımı var ve, ve, ve A M D geleceğe dönük de bir takım açıklamalar yaptı. Son olarak onlardan da bahsedeyim. iki bin on dokuzda Zen iki mimarisini göreceğiz. Evet, Zen iki. Şimdi şeyi karıştırmamak gerekiyor. Ryzen iki, ikinci nesil Ryzen masaüstü işlemciler Nisan'da çıkıyorlar. Evet ama ikinci nesil Zen mimarisine sahip değiller. Yani Zen iki mimarisine sahip değiller, Zen Plus mimarisine sahipler. Zen iki mimarisini kullanan işlemciler iki bin on dokuzda çıkacak. A M D diyor ki Zen iki mimarisinin tasarımını tamamladım. Yani şu aşamada performans optimizasyonları ve hata ayıklamakla meşgul gibi görünüyorlar ve yeni işlemciler yedi nanometre olacak. Evet, yedi nanometre. Şimdi yedi nanometreye geçiş on dörtten ona ya da yirmi ikiden on dörde geçiş gibi olmayacak arkadaşlar. Litografide, yani kumdan silikona dönüşüm sürecindeki o tüm süreçte belli noktalarda devrimsel bazı yeniliklere ihtiyaç duyuluyor. A M D bu noktada Global Foundries, arka tarafta belki teknoloji partneri olarak Samsung'dan da bahsedebiliriz. Ama A M D diyor ki iki bin on dokuzda yedi nanometre Zen iki mimarili Ryzen işlemciler de piyasaya çıkacak. Bu önemli çünkü bugün hala, bakın bugün hala Intel on nanometreden bahsedemiyor. Çünkü ortaya çıkan grafikler gösteriyor ki on nanometre üretim süreci için Intel'in fabrikalarındaki verimlilik Arzu edilenin çok ama çok altında. Burada tabii ki Moore yasasını da ayrıca tartışmaya açabiliriz ama bu videonun konusu o değil. Fakat A M D yedi nanometre için ciddi yol kat ettiğini ve iki bin on dokuzda Zen iki mimarisini kullanan yedi nanometre Ryzen işlemcilerinde piyasaya çıkacağını söylüyor. Yani daha ne anlatayım dostlar? Ryzen iki geliyor Nisan ayı içerisinde, Ryzen iki bin serisi. Zen iki, Zen üç de var. Zen üçü de yol haritasında gösterdiler. O da iki bin on dokuz devamında yine yedi nanometre olarak gelecek ama Zen üçün çalışmaları da şu an A M D'nin mühendislik ekibi tarafından başlamış durumda. Sözü daha fazla uzatmıyorum. Konuş konuş bitmez. Çok heyecanlandım. Çok sevdiğim konular bunlar ama sizlere daha fazla sıkmak ve ikileme düşmek, tekrara da düşmek istemiyorum çok fazla. Muhtemelen düşmüşümdür diye tahmin ediyorum. Çünkü heyecanımdan dolayı bazen kontrolü kaybedebiliyorum. Dolayısıyla şimdilik müsaadenizi istiyorum. Yeni videolarla ekranlarınızda olmaya devam edeceğim. Bu videoda A M D'nin Amerika hikayesinden bir kısım paylaşmış oldum. A M D ile ilgili bazı başka videolarım da olacak. A P U'lardan bahsedeceğiz, Zen tabanlı A P U'lardan ve Vega ile ilgili mobil çalışmalardan bahsedeceğiz ama onları sonraki videolarda anlatacağım. Ben Erdi Özüağ, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.